Herkese merhabalar, ben Caner. A harfinden Z harfine kadar olan tüm hisse senetlerini incelediğimiz video serimizin yeni bir videosuyla daha sizlerle beraberiz. Eğer ilk defa kanalımızı izliyorsanız benim kanalım tamamen bir eğitim kanalıdır arkadaşlarım. Şöyle aşağı indiğiniz zaman zaten eğitim içeriklerini göreceksiniz. Gelip bu eğitim içeriklerinden de faydalanıp kendinizi borsa anlamında geliştirebilirsiniz. Ben analizlerimi yaparken hem teknik analizi hem de takas analizini kullanıyorum. Çünkü teknik analiz ve takas analizinin beraber incelendiğinde çok güzel sonuçlar verdiğini biliyorum. O yüzden sadece teknik analiz yapıp işte şu destektir, şu dirençtir şeklinde yorumlar yapıp bırakmıyorum. Buna ayrıca takas analizini ekliyorum. Ayrıca gerçekten samimi analizler yapıyorum. Böyle kimsenin bilmediği bazı farklı bilgiler de hisse senetleriyle alakalı sizlere söyleyebiliyorum. Eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Kanala abone olursanız, Telegram kanalıma katılıp Instagram'dan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi videoya geçelim. Akdeniz Yatırım Holding Anonim Şirketleri. Hissenin 223 milyon lotu var. Bunun 32 milyonu bizim menkulde, işte iş yatırımda var, Yapı Kredi'de var, Garanti'de var, Vakıf'ta var. Şimdi biz burada bu hisse senedine ya takasa bakarak toplu değil dersek yanılmış olabiliriz. Neden yanılmış olabiliriz arkadaşlarım? Çünkü ben bu tahtacıların takas oyunu adlı bir video çekmiştim. Orada da size söylemiştim. Artık yeni nesil günümüzdeki tahtacılar, oyuncular veya ne derseniz deyin artık birçok kurumdan işlem yapıyor. Mesela buradaki ilk 5'e bakıyorsunuz. İlk 5 birbirinden çok farklı, çok alakasız gözükse de aslında hepsi bir kişiye ait olabiliyor veya hepsindeki malların büyük bir çoğunluğu bir kişiye ait olabiliyor. Sonra zaten hisse harekete geçtiği zaman biz bunu anlıyoruz. Şunu söyleyeyim. Bizim menkul yani çok böyle küçük yatırımcının işlem yaptığı bir aracı kurum değil. Burada bizim menkulün en çok takasa sahip olması dikkat çekici. Hemen şöyle takas pastasını kapatıyorum arkadaşlarım. Geliyorum şimdi haftalıkla baktığım zaman şunu görüyorum. Hisse senedi dalgalı halde hareketler yapıyor. Şöyle şurada görüyorsunuz. Burada destek ve direnç çizebiliriz. Çok sert bir düşüş yaşamış. Kısa zaman önce 6 liralardan hisse senedi burada bakıyorsunuz 2.42'lere kadar gerilemiş. Hatta şuralara kadar 2.47'lere kadar 70 günde neredeyse %60 düşmüş. Bu gerçekten çok sert bir düşüş olmuş. Ondan sonra bir tepki yükselişi olmuş. Sonra tekrardan düşüşe geçmiş. Tekrardan şu son günlerde bir tepki yükselişi görüyoruz. Onu da hemen günlük grafiğe geçtiğimiz zaman size göstereceğim. Hatta hemen göstereyim. Bakın günlük grafiğe geçiyorum. Hemen şunu görüyoruz. Son gün zaten tavan. Burada da hacme bakıyoruz. 2.3 milyon ortalama, 5.3 milyon da son gün. Yani burada hacimli bir yükseliş olmuş. Hacimli bir tavan olmuş. Ama şunu her zaman söylemek isterim arkadaşlarım. Bakın genel olarak bu tarz çok sert düşüşler yapan hisse senetlerinde şu tarz hareketleri çok net görüyoruz. Bakın hemen çizeyim. Geliyor buradan düşüyor zaten. Sonra bir tepki yükselişi yapıyor. Tekrar geliyor, düşüyor. Ondan sonra tekrar bir yükseliyor ama bu İkinci yükseldiği tepeyi, yani şu 3.60 seviyelerindeki tepeyi geçemiyor. Geliyor biraz yükseliyor. Tekrar aşağı yönlü gidiyor. Sonra tekrar çıkıyor. Bundan kendisinden bir önceki tepeyi geçemiyor. Tekrar düşüyor. Bu şekilde hareketlerini yapıyor. Genel olarak düşüşlerde biz bu şekilde hareketler görüyoruz. Şimdi peki bu hissenin döndüğünü biz nasıl anlayacağız? Döndüğünü şuradan anlayacağız arkadaşlar. Hemen çizeyim bakın. Burada çok kuvvetli bir direnç noktası var. Burayı kırarsa biz bu hisse senedinin döndüğünü anlayabiliriz. Bakın buraya da yazıyorum direnç bölgesi. Burayı evet yani kaç seviyelere hemen gelip onu da yazalım. Bakın buraya 3.40, hatta biz buna direkt 3.50 diyelim. 3.50 ve hani 3.36 3.50 arasını kırarsa, yukarı yönlü hareketine başlarsa biz deriz ki evet bu hisse senedi toparlanmış, düzelmiş veya birileri almış götürüyor. Ama dediğim gibi hisse senedi daha önceden çok sert bir düşüş yapmış. Hani bu sert düşüşten sonra böyle çok inanılmaz tekrar yükselişler görmemiz biraz hayal ürünü diye düşünüyorum arkadaşlarım. Daha önceki hisse senetlerinden tecrübemle de söylüyorum. Genelde bu tarz düşüşler oluyor. Az önce anlattığım gibi düşüşler oluyor. O yüzden eğer bu hisse senedinin düşüş trendinden yükseliş trendine geçmesini teyit etmek istiyorsak bu çizmiş olduğum kendisinden bir önceki tepe olan direnç bölgesini kırması gerekiyor. Şimdi haftalığa tekrar dönelim. Haftalıkta böyle direnç ve destek bölgelerini belirtelim. Zaten buradaki direnç bölgesi bizim az önce de konuştuğumuz direnç bölgesi. Onu da çizmiş olduk. Destek bölgesi olarak şu an hisse senedi bayağı düşük bir noktada. O yüzden ben aşağıda buraların güçlü destekler olduğunu düşünüyorum. Bakın bu seviyelerin güçlü destek bölgeleri olduğunu düşünüyorum. Gelip hemen bunu çizeyim ve buraları da şöyle işaretleyeyim. Gelelim şablon kısmından destek bölgesi şeklinde işaretleyelim. Bunların şeylerini, fiyatlarını hemen şöyle çizelim. Buralara kadar gerileme ihtimali var. Buralara kadar gerilerse ben şaşırmam arkadaşlarım. Çünkü daha önce buralarda bayağı hani yükselmiş, tekrar aşağı düşmüş. Bakın yükselirken de aynı hareketi yapmış aslında. Benim size söylemek istediğim şey şu. Daha önce az önce düşüşte örnek verdik ya, bakın. Hatta durun öncelikle şunu şu şekilde çizeyim. Şöyle kırmızı. Hatta şöyle şunun rengini de kırmızı yapalım. Gelelim bir tane de şuradan çizelim. Kırmızı bir tane de buradan çizdik. Bir de zirveye çizelim. Zirveye de çizdik. Şu şekilde düz olsun. Evet. Bakın az önceki düşüşte anlattım ya. Yükselişte de aynı mantalite geçerli. Bakın buradan yükselişini yapmış. Bir düzeltmeye gitmiş. Ondan sonra tekrar yükselişini yapmış ve kendisinden bir önceki tepeden daha yüksek bir tepe yapmış. Sonra tekrar düzeltmeye gitmiş. Sonra kendisinden bir yüksek daha tepe yapmış. Bakın eski tepesinden biraz daha yüksek bir tepe yapmış. Bunda yükselişini tamamlamış. Düşüşte de aynı mantık geçerli arkadaşlarım. Biz zaten trendlerin yukarı yönlü veya aşağı yönlü devamlarını bu şekilde teyit edebiliriz. Kendisinden önceki tepeden daha yüksek bir tepe yapması bizim için trendin devam etmesi manasına geliyor. Şimdi bunu da hemen sileyim. Şunları da hemen sileyim. Destek bölgesini de belirttik. Burada da fiyatlarını da yazdık. Bir de dolar bazlı bakalım arkadaşlarım.
Hemen gelelim. Şöyle dolar bazlı baktığım zaman da aslında dolar bazlı baktığımız zaman daha güzel, daha iyi sonuçlar elde edebiliyoruz. Nasıl daha iyi sonuçlar elde edebiliyoruz? Daha güzel destek noktaları veya direnç noktaları bize çıkarabiliyor. Bakın bu bölgeler hisse senedi için çok güzel destek bölgeleri dolar grafiğinde. Bence mesela bu hisse senedini Türk lirasındansa dolar grafiği olarak takip etmek daha mantıklı. Çünkü Türk lirasına baktığınız zaman bayağı aşağı bir bölgeye gösteriyor. Ama dolar grafiğinde önümüze daha yakın bir perdede destek bölgesi çıkarıyor. Bazen bu şekilde olabiliyor. Mesela biz Türk lirası grafiğine bakıyoruz. Hisse senedi yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Önü açık, yani hiçbir direnç yok. Yani kendisi direncine bayağı bir mesafesi var diyelim. Bir bakıyorsun hisse senedi orada takılıyor. Aa, niye takılıyor bu hisse senedi? Önünde bir direnç yok ya veya bu bölgelerde daha önce bir direnç bölgesi oluşmamış. Açıyorsun dolar bazlı grafiği. Bir görüyorsun ki oralarda baya baya bir beklemiş. O yüzden böyle hisse senetlerinde sadece Türk lirası grafiğine bakmak doğru değil. Dolar bazlı grafiğe de bakmak bence yararlı. Burada yine aşağıda bir şöyle destek bölgesi daha var. Onu da hemen şu şekilde çizip adlandıralım. Şöyle yan taraflara bir bakmak istiyorum. Buralarda aslında bir aylığa alırsak daha net göreceğiz arkadaşlarım. Bakın hep aynı yerlerden dönmüş. Nasıl hep aynı yerlerden dönmüş? Bakın şu dönüş yerini görüyor musunuz? Bu son zirvesini. Daha önceki dönüş yerleriyle aynı. Ya da daha önceki düşüş yeriyle aynı. Bakın orada da zaten yükselmiş. Bakın hemen şöyle yapalım. Şurada bir yükselişe başlamış. Gelmiş. Şurada düşüşe başlamış. Ardından tekrar bir tepki yükseliş almış. Bakın şuralarda. İşte bu seviyelerle bizim son yaptığımız zirve seviyesi, yani bahsettiğim bu bölge aynı bölgeler. Aynı fiyat bölgeleri. Buralar güçlü direnç bölgeleri. Yani takip ederken böyle açıp dolar grafiğinden bunları takip etmek çok önemli arkadaşlarım. Destek bölgesine baktığınız zaman da hatta bakın çok uzun vadeli bir destek bölgesi çizeyim size. Çok güçlü ve uzun vadeli bir destek bölgesi. Bakın bu bölgeler inanılmaz, bu hisse senedi için inanılmaz güçlü destek bölgeleri. Daha önce defalarca 2018'den beri buralara temas etmiş. O yüzden size diyorum ya, hani Türk lirası grafiğindense böyle dolar grafiğini açıp bakmak çok daha mantıklı. Çünkü biz ideal destek ve direnç bölgelerini buradan daha iyi bir şekilde yakalayabiliyoruz. Şimdi de gelelim indikatörlere bakalım arkadaşlarım. Şöyle bir haftalığa tekrar aldım. Bir haftalıkta indikatörümüze baktığımız zaman şunu görüyoruz. Aşağı yönlü hareket var 50'nin altında, fakat günlüğe gelip baktığımız zaman şunu görüyoruz. Bir yükseliş emaresi var. 20'lerden bir dönüş var. Ama az önce de bahsettim. Öncelikle şu direnç bölgesini kırması lazım. Yani kendisinden bir önceki tepeyi kırması lazım ki biz bunun düşüşün bir parçası olmadığını anlayalım. Yani düşüş trendinin bitip yükseliş trendinin başladığını anlayalım. Eğer burayı kıramazsa, tekrar aşağı yönlü hareket ederse biz bunun düşüşün bir parçası olduğunu düşüneceğiz. Şöyle hatta haftalık grafiği alırsam Ya da almadan göstereyim. Bakın şurada da bir yükseliş olmuş. Şurada da bir tepki yükselişi olmuş. %39'luk bir yükseliş. Orada da RSI yine bu dip seviyelerinden dönmüş. Ama ne olmuş? Eski zirvelerine gidememiş. Oradan da hemen şuraya işaretleyelim. Bakın işaretleyip göstereyim size. Şöyle işaretleyip hatta farklı bir rengi alalım. Hangi renk olsun? Mavi renk olsun. Gelelim bir haftalığa. Bakın bir haftalıkta az önce size söyledim ya, bir düzeltme yapmış. Burada da görüyorsunuz. Burayı geçemedikten sonra, yani bu direnç bölgesini geçemedikten sonra bu bizim için düşüşün bir parçası. Burada da burayı geçemezse düşüşün bir devamı diyeceğiz. Hisse hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese iyi günler.